Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A yüz bir bir Mayıs iki bin yirmi beş kataloğu çıktı arkadaşlar. Aktüel ürünleri hep birlikte inceliyoruz. Tamamı gerçek resmi katalogdan ürünlerde ilk sırada Arzum'dan dikey süpürge var, kablolu bin altı yüz lira. Ahşap çubuklu ayakkabılıkta geliyor. dört katlı ürün, görseldeki model yüz seksen dokuz lira. Has Cevher'den tava ve sahan seti var. Sahan yirmi santim, tava yirmi altı santim. İkili fiyat altı yüz kırk dokuz lira. Tek fiyat mutfak ürünleri de bir Mayıs'ta A yüz bir'de. Pirinç süzgeci, erzak küreği çeşitleri, huni setleri. Ne alırsan yirmi iki elli. Evde mi Mobilya'dan iki kapaklı erzak kiler dolabı var. Kapaklarında tekerlekleri var. yüz seksen santime doksan santim ölçüsü var. Fiyatı beş bin beş yüz lira. Rakle'den desenli cam kupa çeşitleri geliyor. iki yüz otuz cc her biri kırk iki elli. Paşabahçe Tokyo serisinden renkli reçellik var. Altılı olarak satılacak yüz kırk dokuz lira. Lav'dan da meşrubat vardı üç yüz yetmiş cc, adet fiyatı otuz beş lira. Ece'den metal şiş takımı olacak mangal için. Altılı paket doksan dokuz elli. Pexma'dan yirmi altı jant yirmi bir vites tek amortisörlü bisiklet beş bin üç yüz lira. Sinbo'dan kahve ve baharat öğütme makinesi de geliyor. Görseldeki model beş yüz kırk dokuz lira. Renkli kapaklı altılı saklama kabı seti olacak doksan dört elli. Çok amaçlı bölmeli plastik kutu var. altı litre kapasiteli ve taşıma kulplu yüz dokuz lira. English Home'dan mini blender set bir Mayıs'ta A yüz bir'de bin beş yüz watt gücünde bin beş yüz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Ücretsiz teslimatlı beş iş gününde teslim Adidas ayakkabı olacak Kampüs serisinden otuz beş buçukla kırk numara aralığında var. Fiyatı dört bin lira. Arzum Monomix el blender dokuz yüz watt gücünde çubuk blender dokuz yüz doksan dokuz lira. Farklı renklerde çamaşır ipi çeşitleri on metre kapasiteli on beş lira. Cam pipette gelecek altılı olarak satılacak otuz lira. Prizma kaseler var farklı renk seçenekleriyle plastik ürünler. dört buçuk litre olanlar doksan iki elli. bir nokta sekiz litrelik prizma kaseler de gelecek kırk dokuz elli. Pipetli mika bardak seti dörtlü olarak satılacak doksan dokuz elli. Kiwi'den şarjlı ıslak kuru süpürge ve zemin temizleyici olacak görseldeki model altı bin lira. Kristal tepsiler de geliyor kırk beş santim ürün yüz otuz dokuz lira. Kiwi'den elektrikli cam cezve dört yüz mililitre kapasiteli iki yıl garantili beş yüz kırk dokuz lira.
Saklama kabı çeşitleri olacak. bin dokuz yüz mililitrelikler yirmi beş lira. bin üç yüz mililitrelik saklama kabı yirmi lira. Ve altı yüz mililitrelik saklama kabı on beş lira. Kiwi'den de dikiş makinesi bir Mayıs'ta A yüz bir'de görseldeki model iki bin lira. Bestway Multimax beşi bir arada çok fonksiyonlu şişme kanepe gelecek üç bin lira. Kiwi'den yine cam su ısıtıcı var. iki bin iki yüz watt gücünde ürün beş yüz doksan dokuz lira. Sinbo'dan da saç kurutma makinesi dört yüz doksan dokuz lira. Apek'ten üç tekerlekli elektrikli moped bir Mayıs'ta A yüz bir'de kırk dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Volta'dan V B üç serisinden elektrikli bisiklet geliyor yirmi bin dokuz yüz doksan lira. Volta V B bir Neo katlanabilir elektrikli bisiklet var yirmi bin dokuz yüz doksan lira. Aprilla'dan saç düzleştirici üç yüz doksan dokuz lira. Cambu'dan borosilikat fincan takımı dört parça iki kişilik bambu tabaklı ürün yüz kırk beş lira. Ece'den tutuşturucu jel beş yüz mililitrelik şişeler elli beş lira. Ece'den piknik ve kamp için ürünler de var. Tek kullanımlık ürünler. Karton tabak olacak sekizli paketler otuz beş lira. Plastik tabak da geliyor renkli. Onlu paketler otuz beş lira. Ece'den yirmi beşli küçük boy karton bardak var otuz iki elli. Ece'den jumbo boy karton bardakta olacak onlu paket elli beş lira. Ece'den plastik bardak yine farklı renkleri var. Onlu paket kırk üç elli. Üç gözlü plastik tabak onlu paket doksan dokuz elli. Ece'den renkli plastik çatal ya da plastik kaşık çeşitleri var. Onlu paketler yirmi beş lira. Kaymaz taban banyo klozet takımı geliyor. İkili olarak satılacak, farklı renk seçenekleri var. iki yüz elli dokuz lira. Kadın ve erkekler için yarım konç tenis çorabı üçlü paket elli dokuz elli. Erkekler için de soket çorap üçlü paket kırk dokuz elli. Panasonic Alkaline Power pil çeşitleri gelecek, ince pil ya da kalem pil. Dörtlü paketler yetmiş beş lira. Doremi'den fitilli toparlayıcı büstiyer çeşitleri var, farklı renk seçenekleriyle yüz seksen dokuz lira. Doremi'den yine fitilli toparlayıcı tayt çeşitleri iki yüz yirmi dokuz lira. Dikişsiz sütyenlerde Doremi'den gelecek iki yüz yetmiş dokuz lira. Piranha'dan basınçlı yıkama makinesi olacak üç bin lira. Goodwest siyah cam ankastre set üçlü sekiz bin lira. Sinbo'dan buharlı kırışık giderici olacak sekiz yüz lira. Kiwi'den de buharlı temizleyiciler bin beş yüz lira. Emaye mangal geliyor kırklık üç yüz yirmi dokuz lira. altmışlık emaye mangal da var dört yüz doksan dokuz lira.
Bestway'den körüklü ayak pompası olacak üç yüz yirmi dokuz lira. Tek kişilik yatakta Bestway'den dokuz yüz kırk dokuz lira. Çift kişilik şişme yatakta geliyor bin dört yüz doksan dokuz lira. Ahşap kollu yastıklı piknik sandalyesi var dört yüz kırk dokuz lira. Katlanabilir desenli kamp sandalyesi çeşitleri üç yüz kırk dokuz lira. Katlanabilir yuvarlak kamp masası olacak yetmiş iki santime yetmiş iki santim beş yüz kırk dokuz lira. Çift kişilik şişme yatak, iki yastık, pompa ve tamir seti toplam fiyat iki bin iki yüz kırk dokuz lira. Kamp çadırı çeşitleri olacak. üç kişilik kamp çadırı iki bin iki yüz lira. Bestway'den de çift bölmeli aile kamp çadırı var. dört kişilik sekiz bin yedi yüz lira. Çift bölmeli aile kamp çadırı var. altı kişilik ürün on bin lira. Piknik sandalyesi çeşitleri farklı renklerde üç yüz lira. Lüks katlanabilir plaj ve piknik sandalyeleri beş yüz lira. Bestway'den uyku tulumu çeşitleri olacak bin iki yüz lira. Bestway'den kamp yastığı var, bu üründe şişme yüz on dokuz lira. Bestway Dome kamp çadırı dört kişilik ürün üç bin iki yüz lira. Katlanabilir klasik kamp sandalyeleri üç yüz lira. Lüks katlanabilir kamp sandalyesi bin dört yüz lira. Flavel'den üç çekmeceli dondurucular altı bin yedi yüz elli lira. Seg'den No Frost buzdolabı olacak dört yüz elli bir litrelik on dokuz bin lira. Seg'den dört programlı bulaşık makinesi dokuz bin sekiz yüz lira. Seg'den dokuz kilogram çamaşır makinesi on üç bin lira. High Level'dan kırk üç inç dört K Ultra H D T V'ler var yüz sekiz ekran on bin lira. Omo'dan da elli beş inç çerçevesiz Ultra H D Q L E D Google T V on altı bin beş yüz lira. Piranha'dan akım korumalı iki U S B'li altılı uzatma kablosu dört yüz lira. Piranha'dan Bluetooth kulaküstü kulaklık var dört yüz lira. M G S Oyuncak'tan oyun hamuru ve hamburger sepeti var yüz seksen dokuz lira. Oyuncak helikopter taşıyıcı yüz otuz dokuz lira. Pilsan'dan bultak saat ve blok iki yüz on dokuz lira. Oyuncak mini kamyonlar altmış dokuz elli. Boya, kes, yapıştır kitapları otuz dokuz elli. Kutu oyunu Crosswords Junior yüz otuz dokuz lira. Oyuncak temizlik seti arabası var yedi parça aksesuarlı üç yüz lira. Büyük kepçeli arabam yetmiş iki santime otuz altı santim altı yüz otuz dokuz lira. A yüz bir bir Mayıs kataloğunu inceledik. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.